Yeryüzüne iniş yaptı. Uzaylılar, devasa metalik savaş makineleriyle ve biyolojik olarak geliştirilmiş askerleriyle saldırıya geçti. Fiziksel yapıları insanlar için neredeyse anlaşılmazdı. İki katlı bir bina kadar uzun, zırhlı bedenlere sahip ve gözleri bir kristal gibi ışık saçıyordu. İnsanlar hem teknolojik hem de fiziksel olarak bu varlıkların gerisindeydi. Dünya orduları istilacılara karşı direnmeye çalıştı. Tanklar, uçaklar ve hatta nükleer silahlar devreye girdi. Ancak istilacıların enerji kalkanları her türlü saldırıyı etkisiz hale getiriyordu. Dünya liderleri çaresizlik içinde teslim olmayı düşünmeye başladı. Bölüm 3. Direnişin doğuşu. İnsanlık hızla organize olmaya başladı. Küçük gruplar halinde hareket eden direnişçiler, istilacıların teknolojisini analiz etme ve zayıf noktalarını bulmak için ellerinden geleni yapıyordu. Bunlardan biri de eski bir astrofizikçi olan Doktor Alex Harper'dı. Harper, uzaylıların kullandığı enerji dalgalarının merkezini keşfetmeye